İbrahim Taşdemir, kızımıza destek olmak için annesi, babası ve halası aynı okulda TYT sınavına girdik. Tüm giren öğrencilere başarılar diliyoruz.
Ya da
Hazırlanma kitaplardan hazırlandık. Bazı soruları çözerekten, bilgisayardan testleri çözerekten tabii devam ettik. İnşallah başarılı olur. Sınav iyi ancak tabii sınav süresi yeterli olmuyor bize göre. Ama tabii ki iyi geçti.
Sema Ünver. Destek olmak amacıyla geldik. İnşallah.
Hülya Taşdemir. Kızıma moral olmak için giriyoruz.
Olur.
İbrahim Taşdemir, kızım Ecem için annesiyle birlikte TYT'ye destek olmak için TYT sınavına girdik.
Hı hı.
Tesadüf aynı okul çıktı sınav yerlerimiz.
Hı hı.
Tüm aileleri bu şekilde desteğe bekliyoruz öğrenciler için. Aynı okulda sınava girdik. Sınıflarımız farklı farklıydı.
Hı hı.
Ben Ecem Taşdemir. Anneme, babama ve halama çok teşekkür ediyorum TYT sınavına destek oldukları için.
Nereye istemişsiniz?
Hedefim BESYO şu an beden eğitimi öğretmenliği. İnşallah kazanırım.
Hangi lise?
Atatürk Anadolu Lisesi.